Arkadaşlar merhaba. Sizlere bu videoda e, AppSheet'te konum kilidi nasıl yapabiliriz, konuma bağlı işlemler nasıl yapabiliriz, onunla ilgili biraz birkaç örnek yapmaya, birkaç örnek göstermeye çalışacağım. Bununla ilgili çok mail geldi, çok yorum geldi. Umarım bu video e, faydalı olacaktır. Evet, hazırsanız başlayalım. Öncelikle ben bir tane boş bir tane AppSheet sayfası açtım. Oraya işte işte üç tane başlık, dört tane başlık koydum. İşte bir tane I D, genelde bütün tablolarımı koyarım. Bir tane tesis olsun. Bir tane de işte bu tesislerin konumlarını yazdım. Bir yanına tolerans yazdım. Mesela Denizli tesisinde işlem yapmak için minimum bir kilometre yakında olmak gerekiyor gibi. İsterseniz bunu bir bölerek metreye de dönüştürebilirsiniz buradaki şeyleri. Şimdi geliyorum. Uzantılara tıkladım. AppSheet. Hatta şuna bir isim vereyim. Ee, konum işlem diyeyim. Şu ismi sayfa bir de tesisler olsun. Şimdi geldim uzantılar. Bir tane AppSheet uygulaması oluştur diyorum. Kendisi otomatik bizim sayfamıza göre bu bilgileri hafızasına alıyor. Bir tane AppSheet uygulaması benim için oluşturuyor burada. Burada yapacağım uygulamayı biraz anlatayım. İşte uygulamada benim bulunmuş olduğu konum şunlardan hangisinin yakın, yani şu tesislerin e, tolerans uzaklığı içerisine yaklaştığım zaman o zaman ekranda görünmesini isteyeceğim. Ona göre arayüzleri e, düzenleyeceğim arkadaşlar burada. Şimdi geldim. Dataya geldim. Bakın ben burada direkt yüklemiş zaten. Burada kolon şeyleri, satırları gören diyelim. Benim orada I D, tesis, konum, uzaklık bunlar gelmiş arkadaşlar. Şimdi e, burada konum gördüğü için harita olarak, bakın şurada harita olarak da ben dört tane bilgi vardı. bir, iki, üç, dört. Ben buradayım arkadaşlar. Bu arada burada olduğu için yakınımda gösteriyor. Bir tane de Osmaniye koydum konum. dört tane konum. Şimdi şu tesislere bakayım. Şuraya bak, dört tesisin dördü görünüyor. Şimdi ben bunu düzenleyeceğim. Şu U X'e geldim arkadaşlar. U X'e geldim. Hangisini düzenleyeyim? E, fark etmez. Önce haritayı düzenleyeyim. Haritadaki veriler tesislerdenki verileri çekiyor. Yani direkt şu tesis verilerini çekiyor burada. Ben bunu bu şekilde çeksin istemiyorum. Buna bu veriyi bir tane filtreli veri olaraktan çektireceğim. Filtre şartına da konum kilidi yazacağım. Şimdi şuraya geldim. Şuraya şart yazacağım. Row filtre condition, yani şart girin diyor seçilecek satırlar için. Ben buradaki satırlardan benim konumla bakacak bunlardan hangisi e, şuradaki uzaklığın altındaysa onu seç, onu gösterecek sadece. Geldim, tıkladım. Bir tane formül yazacağım diyorum. Şimdi formül yazacağım. Arkadaşlar bizim konumla kullanacağımız komut distance. Distance komutu.
Parantez açtım. Bu komut ne işe yarıyor? İki tane koordinat arasındaki uzaklığı buluyor arkadaşlar. Şimdi location bir. Location bir here yazıyorum. Yani benim e, telefonum o anki konumu. Location iki ise benim tablodaki işte şuradaki konumdaki değerler olacak. Burada diyorum ki e, parantez içerisinde konumun içerisindeki. Arkadaşlar bak bu konum neden yazdım? Çünkü bu lat lot cinsinden olduğu için, hani arasına virgülle ayrılmış iki tane konum olduğu için. Eğer bunlar mesela e, enlem ve boylem farklı satırlarda olsaydı o zaman şu şekilde bir şey kullanacaktım burada. Mesela diyecektim latlong fonksiyonu. Şöyleydi herhalde. Aynen. Latlong fonksiyonu var. O zaman bunun içerisine iki tane sayı girecektim. Bu iki sayıyı konum cinsine çevirecekti. Zaten here e, benim benim koordinatımı alırken de latlong cinsinden alacaktı. Bu ikisinin farkını alabilecekti. Ama ben zaten benim sütundaki verilerim latlong cinsinden, hani enlem boylam cinsinden olduğu için latlong fonksiyonunu kullanmıyorum. Ama burada sayısal ayrı ayrı hücrelerde olsaydı bunlar uzun enlem ve boylamlarım, o zaman bu şekilde yapabilirim. Yani location ve language enlem boylamı buraya yazardım. O kendisi hesap ederdi. Ama ben böyle bir şey gerek duymuyorum. Çünkü benim aynı sütun içerisinde konum sütunu, konum sütunun içerisinde bu var zaten. Bak dedim ki benim olduğum konumla e, tablodaki konumlardan e, fa-, uzaklık farkından, bu arada bunun sonucu kilometre bazına dönüştürecektir. Eğer küçükse bu, neyden küçükse? Uzaklık toleransından küçükse. Mesela benim konumla atıyorum mesela deniz için şu konum aralık farkı alıyor. Bu bundan küçükse tamam, bu satırı benim için alacak. Benim buradaki yazdığım formüle uyan satırları filtreleyip bana alacak. Bu küçükse de evet kaydet diyorum. Artık ee, ben bir tane filtre oluşturdum. Done diyorum. Bu filtrenin ismi isim vermemişim. New slash demişim. Fark etmez, kalsın. Kaydet diyorum. Şimdi filtreli verileri benim için getirecek. Şöyle yaklaşayım. Yani normalde şurada bir tanesinin nereye içinde bu? Map için. Ee, konum tamam, konumları göster dedik. Burada bir tane görmemiz gerekiyordu. Bakalım. Şu Osmaniye e, toleransı bir değil de beş yapsak. beş kilometre toleransa kadar alsak. Şurada bir verileri yenile diyelim. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Demek ki biraz önce bir kilometreden daha da uzak uzak bir bölge yazmışım. Şu an mesela burada bir tane veri seçti. Hatta şu testlere gelelim. Aynı formülü buraya da uygulayalım.
Map'i kapatalım. Tesislere geldim. Bu direkt tesislerdeki verilerin hepsini almasın. Zaten bir tane slash koymuştum. Hani filtre koymuştum. Bu filtre veriyi alsın. Bakın sadece Osmaniye geldi arkadaşlar. Çünkü neden? Ben çünkü beş kilometre yazmıştım. Benim konumum ile şu konum arası beş kilometreden düşük olduğu için bunu aldı. Ama ben şöyle diyelim. Mesela beş kilometre. Şöyle diyeyim. Mesela en yakını var Hatay. Hatay mesela iki yüz kilometre diyelim. O zaman büyük ihtimal şimdi Hatay'ı da alacak. Sayfayı yenileyim. Bakın Hatay X'de geldi. Konum kilidi. Yani ben burada arkadaşlar bunları metreye dönüştürebilirim. Yani bölü bin yaparsam metreye dönüştürebilirim bu konum kilitlerini istersem. Hatta haritaya bakayım. Haritada aynı slash'taki yani filtre verileri aldığı için Hatay'ı da gör-, görmesi lazım. Bakın arkadaşlar. Hatay'ı da burada İskenderun'u işaretlemişim. İki tane konum görünüyor ama Konya ve Denizli konumuna görünmüyor. Neden? Çünkü benim burada girmiş olduğum toleranstan daha da uzakta olduğum için onlar görünmüyor ondan o sebeple. Arkadaşlar bu şekilde e, konum kilitlerini şeylerini kullanabilirsiniz. Pe-, peki sadece burada mı? Mesela şu alanların görünmesi için de konum kilidi yazabilirsiniz. Mesela tesisler, mesela şu bölümün açılması için mesela tesislere tıkladım. Bu bölüm açılması için şuraya da şart, şu alta da şart yazılabilir. Nereye? Neyse display. Dur bakayım. Heh. Mesela bunun görünme şartı şu alanın. Buraya da diyebilirsiniz. Mesela ne diyebilirsiniz? E, buraya şart. Mesela distance diyelim. Benim telefonum olduğu konum ile konum ikiye de e, bir tane elle manuel konumuna girebilirsiniz. Mesela ne, niye girelim? Şurada bakalım. Şu konumu girelim. Osmaniye konumunu. Ama bunu latlong cinsinden girmem lazım. Çünkü sayı olduğu için. Latlong. Küçükse diyeceğiz. Mesela beş kilometreden. Kaydet dedik. Kaydet dedik. Bak beşten küçükse dedik ki hani biliyoruz beşten küçük olduğunu açıldı. Ama ben bunu beş değil de şunu birden küçük deseydim bir kilometreden küçük olmadığını biliyorum. Bu alanı görmemem gerekiyor. Bakın o alan kayboldu arkadaşlar. Bu neden? Çünkü benim buradaki yazdığım şarta uymadı. Hani benim konumum, yani şu konumu bir kilometre altında olduğu zaman o zaman bu alanı görebilirim. Şunu beş yapayım tekrar geriye. Kaydedeyim.
Bakın bu alan hani beş kilometreden düşük olduğu için göründü burada. İstersem e, şimdi ben sabit tesisler yazdım diyelim. Bir ek bilgi daha vereyim. Ama adam mesela bunu sadece içine gördüklerinin içine girip de işlem yapsın istiyorum. Mesela birazdan şurada belki bir sonraki videoda liste şu altına veri eklemi göstereceğim. Göstermeyi düşünüyorum. Hani mesela onu nasıl yapalım? Şu, ben şu butonu kaldırmak istiyorum. Ve hover'a geliyoruz arkadaşlar. Bakın tesislerle ilgili kesin mesela ekleme yapabiliriz tesislerde şu alanda. Silme, düzenleme, harita işlemleri yapabiliriz. Aynı şekilde e, şu map'in içine geldiğimizde map zaten otomatik atıyor. O da aynısı. Ben şu ekleme işini şuradan kaldırmak istiyorum. Şu add'e geliyorum. Bak şuna zaten sabit. Bunu gelin şart yazıyorum buradan. Bunu şart olduğu yere e, bunun görünme şartına false yazarsak adam artık buraya ek, ekleme işlemi yapamaz. Sadece ekranda görür. Yaptığımız değişiklikten bakın arkadaşlar şu an ekleme yapamıyor artık buraya. Ama ben false'u kaldırırsam yani true gibi algılıyor. Yanlış olmadı. Bakın geriye gel tekrardan. Ben bunu simgesini de değiştirebilirim. Hani artı değil de farklı bir şey de yapabilirsiniz. Bu şekilde farklı bir şey de yapabilirsiniz. Arkadaşlar san, e, sanırım hani konumla ilgili kilitler nasıl yapabileceğinizle ilgili küçük bir uygulama göstermek istedim. E, bu şekilde yani siz de istediğiniz konumlardaki mesela e, bir tesisin sabit konumunu verip hani e, telefonu yani te, kullanan kişi ona yaklaştığı zaman ki görünmesini bu şekilde ekran görünmesini sağlayabilirsiniz. Hatta şunların yaz, yanlarına ben şey de yazdırayım. Mesela geldim buraya. Şuraya bir tane sanal buton koyayım. Bir tane sanal buton ekleyeceğim. Sanal butondaki yaptığımız işlemler bu tabloyla işlenmiyor arkadaşlar. Sadece bizim uygulamamızı bilgi amaçlı. Buna diyeyim ki e, uzaklık diyeyim. Şöyle diyeyim. Tesise uzaklığım diyeyim. Şuraya formül yazıyorum. Tesise uzaklığım. Buraya diyorum ki distance açtım. Here, here. İkinci konuma diyorum ki şuraya tesisin konumu. Tesisin konum diyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Tamam diyorum. Şimdi tekrar kaydettim. Burada şey görmeye çalışacağım. Mesela burada tesise gördüğüm tesisler ne kadar uzaktayım onu görmeye çalışacağım. İçine girdiğimde bakın bir nokta yirmi altı kilometre uzaktaymışım. Bu burada değil de ben direkt şurada yanında görsün istiyorum. Onu nasıl şekillendirebilirim? U X'e geldim. U X'e geldim. Hangi satırım? Tesislerdeyim. Tesislere tıkladım. Şuraya geliyorum. Ee, group by geç geç.
Image group by. Group by mi? Yok değil. Tesisler. Şurada şey olması gerekiyordu ama neden göremedim. U X'e geleyim. Şöyle yapayım. Önce tesislere geleyim. Tesisleri çek değil de table şeklinde şu şekilde göstereyim. Table şeklinde. Şu altta da column order, yani ne şekilde görünmesini istiyorum diye. Öncelikle tesisin adı olsun. Sonrasında e, tes, tesisin konumu olsun. Sonrasında tesis olan uzaklığımı yazsın. üç tane. Tesis Osmaniye konumu tıklarsam burada göreceğim. Şurası tesis olan uzaklığım. Heh. Hatta şurada şey göstereyim. Uzaklık toleransım. Konumu kaldırayım. Heh. Şimdi bak Osmaniye konumunda ben beş kilometre uzak toleransım varmış. Ben bir nokta yirmi altı kilometre uzaktaymışım. Hatay tesisine iki yüz kilometre uzak toleransım varmış. Ben seksen altı kilometre uzaklıktaymışım. Hatta şunları da arttırayım. Mesela Denizli için ne yazayım? bin yazayım. bin kilometre kesin görür. Konya için de altı yüz kilometre diyeyim. Şunu kaydedeyim. Arkadaşlar Column Order'ın altından burada ekran nasıl görünmek istediğini, hangi menünün görünmesini istiyorsanız buradan şekillendirebilirsiniz ekleyerek. Şuradan da uzunlukta, yani burada görünme kalınlıklarını ayarlayabilirsiniz. Dar ya da geniş olsun diye. Şurada ikonları değiştirebilirsiniz. Bak şimdi hepsi, mesela ben Denizli konumuna bin kilometre uzaklığa da işlem yapabilirsin demişim. Ben altı yüz on sekiz kilometre uzaktaymışım. Osmaniye tesisine beş kilometre içerisinde işlem yapabilirsin demişim. bir nokta yirmi altı kilometre demişim. Konya gene altı yüz kilometre demişim. üç yüz yirmi kilometre demişim. Hatta iki yüz kilometre demişim. seksen altı kilometre demişim. İşte dediğim gibi arkadaşlar şurada dataya geldiğimizde, şu filtreye geldiğimizde bak bir tane filtre yazmışız. İşte burada filtrenin içerisine şuraya ben e, verileri filtreleyerek getirdim. Şuraya e, filtrenin içerisine şart yazdım. Şart tekrar okuyorum. Şartı ne dedim? Benim bulunduğum konum ile e, o satır işte, e, satırlardaki konum arasındaki uzaklıkları al.
O satırdaki e, uzak toleranstan küçükse onu veri bana filtre, o veri bana getir demişim. O getiren verileri bu ekranda göster demişim yani. Yani kısaca e, şuradaki T S on uzaklığım toleranstan küçükse bunu ekrana getir demişim. Bu şekilde arkadaşlar e, filtreli işlemler yaptırabilirsiniz. Umarım konu anlaşılmıştır. Çok da uzatmak istemiyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın arkadaşlar.